Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Rojava'nın Kamışlo kentinde bugün hüzünlü bir tören vardı. Gazeteci meslektaşımız Seyit Evran toprağa verildi. Seyit 22 Eylül'de geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Yakın dönemin önemli tanıklarından birisiydi. Yaşayan bir tarih gibiydi Seyit. Özgür Basın'ın emekçi bir gazetecisi, bilge bir gazetecisiydi. 30 yılını dağlarda geçirmişti. Kürt Özgürlük Hareketi'nin bütün gelişim süreçlerine, bütün çalkantılı süreçlerine tanıklık etmişti. Tam da bunları yazabileceği, bunlarla ilgili eserler üretebileceği bir dönemde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Seyit'le birlikte aslında Kürtler de çok şey kaybettiler. Sadece bir mücadeleci, gazeteci, bir devrimci değil, aynı zamanda dediğim gibi canlı bir tarihti ve onun yazılarına, onun gözlemlerine, onun eserlerine çok ihtiyacımız olacaktı. Seyit'le birlikte bugün Rojava'da bir YPG komutanı da toprağa verildi. Aslan Kamışlo, o da Türkiye'nin 17 Eylül'de düzenlediği bir siyah saldırısında hayatını kaybetmişti. Aslan Kamışlo da aslında 35 yıllık bir devrimci, uzun yıllar Kürt Özgürlük Hareketi'nde mücadele etmiş birisi, IŞİD'e karşı savaşmış ve önemli kahramanlıklar yaratmış birisi. Seyit ile Aslan Kamışlo bugün birlikte yan yana arkadaşlarının omuzlarında toprağa verildiler. Seyit dediğim gibi benim de yakından tanıdığım değerli bir Kürt gazetecisiydi. Gurbettelli Ersözler'in, Selçuk Şahanlar'ın, Halil Dağlar'ın birlikte paylaştığı dağların önemli tanığıydı. Ciddi, kendine özgü bir gazeteciydi. Bilge bir insandı. İçi sevgi doluydu. İnsan sevgisi, ülke sevgisi, yoldaş sevgisi onda çok güçlüydü. Seyit'i her haliyle özleyeceğiz. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün Musul'dan da kötü bir haber geldi. Musul'da bir düğünde çıkan yangında çoğunluğu Süryani, tamamı neredeyse Süryani, 103 kişi hayatını kaybetti, 500'e yakın kişi de yaralandı. Düğün salonunda 800 kişinin katıldığı bu düğün salonunda havai fişekler kullanılmış. Havai fişekler kapalı bir mekanda kullanıldığı için de yangın çıkmış. Oradaki insanların kurtulması da pek mümkün olmamış. Arbede yaşanmış. Böyle diyor medya. Buna ilişkin bir takım tabii ki ciddi şüpheler de var. Çünkü ölenlerin hemen hemen neredeyse tamamı Hristiyan, Süryani kesimden insanlar. Bir de kapalı bir mekanda nasıl oluyor da peş peşe bu kadar çok havai fişek kullanılıyor. Yangın çıktıktan sonra niye müdahale edilmiyor? Kapılar kapalı, bir izdiham yaşanıyor. 500'e yakın yaralı var. Dediğim gibi 103 kişi hayatını kaybetti. Olayla ilgili tabii aydınlatılması gereken çok nokta var. Bundan olsa gerek Irak Başbakanı Sudani de bir talimat verdi. Güvenlik güçlerine olayı bütün boyutlarıyla aydınlatın dedi. Olayın görebildiğim kadarıyla aydınlatılmaya muhtaç bir takım yanları var. Hristiyanlar Irak'ta uzunca bir süredir baskı altındalar. Hristiyan nüfus gittikçe azalıyor. Orta Doğu'da aslında kadim inançlardan, kadim haklardan biri olan Süryaniler, Keldanilerin de neredeyse kökü kazılıyor. Neredeyse onlar da her geçen gün biraz daha eriyorlar. Türkiye'de, Kürdistan'da zaten yaşadıkları soykırımlar nedeniyle 100 yıl öncesinde Asuri Süryaniler, Ermeniler ortadan kaldırılmışlardı. Irak'ta, İran'da bir parça varlar. Daha çok Irak'ta varlar. Şimdi Irak'ta da son 20 yılda Hristiyan nüfusun sayısı %4'ten %1'e düşmüş. Hristiyan, Süryani papazlar, kiliseler bu açıklamayı yapıyorlar. Dolayısıyla bu yangın da biraz şüpheli gibi geliyor. Umarım ve dilerim tabii ki aydınlanır ama işte giden canlar geri gelmiyor. Yazık oldu. 100'ün üzerinde insan hayatını kaybetti. 500'de yaralı var. Hayatını kaybedenleri anıyorum. Yaralılara da acil şifa diliyorum. Maalesef böyle kötü haberlerle uyanıyoruz güne ve kötü haberlerle günü kapatmak zorunda kalıyoruz. Bakalım akşama kadar daha neler olacak. Yekiti'nin, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin bugün 5. Kongresi vardı. Bafıl Talabani kongre başkanı olarak karar almıştı. YNK'de bir kriz var. Epeydir Lahur Şeyh Cengi ile Bafıl Talabani arasında başlayan ve gittikçe derinleşen bir kriz vardı. Lahur Şeyh Cengi ve ekibi YNK'den tasfiye edildi. Şimdi kongre var. Kongreye Bafıl Talabani'nin kayınpederi olan Mele Bahtiyar da dahil önemli ağır toplardan 6 kişi katılmıyor. Bazı kesimler de protesto ettiler. Ancak kongre bugün yapıldı. Kongreye katılım da yüksek görülüyor. 600'e yakın kişi katıldı. Kongrede bir düzenleme, bir dizayn olacak. Geleceğe uygun YNK'de bir yeni yapılanma var. YNK Kongresi'ne Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin, daha doğrusu bölgesinin başkanı Neçirvan Barzani de katıldı. Barzani bir konuşma yaptı. Barzani konuşmasında Kürtlerin birliğinin önemine dikkat çekti ve dedi ki, eğer birleşemezsek, güçlerimizi birleştiremezsek ayakta kalamayız. Birleşemezsek bu Kürdistan bölgesine çok zarar verir dedi. Kürdistan bölgesindeki bütün siyasi tarafların birleşmeleri ve birlikte Bağdat karşısında ortak bir duruş sergilemeleri gerektiğini söyledi. Neçirvan Barzani'nin birlik çağrıları önemliydi ama birlik çağrılarının esas muhatabı YNK'ydi yani. Kürdistan Yurtseverler Birliği'ydi. Kürdistan'daki, Güney Kürdistan'daki siyasal güçlerdi. Birleşmesek ayakta kalamayız. Birleşmesek Kürdistan bölgesi bundan çok ciddi, olumsuz etkilenir dedi. Neçirvan Barzani'den sonra Bafıl Talabani de bir konuşma yaptı. Bafıl Talabani konuşmasında Kürt-Şii stratejik işbirliğini öne çıkardı. Herkese elimizi uzatıyoruz. Herkesle birlikte çalışmaya hazırız. YNK güçlü geliyor. YNK'yi yeniden ayağa kaldırıyoruz. Ama dedi, Irak'ın da ayakta kalması lazım. Neçirvan Barzani eğer Kürtler birleşmesi ayakta kalamayız dedi ama Bafıl Talabani Irak'ın ayakta kalması gerekiyor dedi. Bütün Irak dinamikleriyle birlikte birleşmemiz lazım dedi. Hristiyanlar, Sünniler, Şiiler ve diğer azınlıklar Bağdat'ta birleşmeliyiz dedi. Bağdat'a elimizi uzatmalıyız ve Kürtler ile Şiiler arasındaki stratejik anlaşmayı geliştirmeliyiz. Şiileri kucaklamalıyız dedi. Açık bir biçimde Kürt-Şii ittifakına göndermelerde bulundu Bafıl Talabani. Neçirvan Barzani ve Bafıl Talabani'nin açıklamalarına baktıktan sonra Kürtler arasındaki ayrılığın çok derin olduğu da anlaşılıyor. Bafıl Talabani bundan birkaç gün önce de zaten yine bir açıklama yapmış. Kürtlerin stratejik derinliği Bağdat'tır demişti. Şii-Kürt ittifakına işaret etmişti. KDP'nin, Neçirvan Barzani'nin Güney Bölgesel Hükümeti'nin bu konuda farklı bir tutumu var. KDP'de daha çok Sünni dünyayla hareket etme konusunda bir eğilim içerisinde Türkiye ile, Birleşik Arap Emirlikleri ile, Kuveyt'le, Katar'la, Ürdün'le öyle anlaşılıyor ki bölgesel bu Şii-Sünni kaplaşmada da Kürt partileri ayrı yerlerde, ayrı noktalarda duruyorlar. Bu da Kürdistan'da bir araya gelmeleri, Peşmerge güçlerini birleştirmeleri, Bağdat'a karşı ortak bir tutum almalarını zorlaştırıyor ve bunun artık öyle anlaşılıyor ki mümkün olmayacağı da anlaşılıyor. Bugünkü YNK Kongresi'nden benim anladığım bu, bir açık bir biçimde Kürtlerin önemli bir partisi, güçlü bir partisi YNK, Şiilerle ittifak yapalım diyor, Şiileri kucaklayalım diyor. Öteki parti KDP Sünni dünyasıyla, Sünnilerle birlikte hareket ediyor. İran'la Türkiye arasında kalmış bir güney siyasetinden söz etmemiz mümkün ve buradan birlik çıkması da ne yazık ki mümkün görünmüyor. Dün Rusya'nın Dışişleri Bakanı Lavrov bir açıklama yapmıştı. Lavrov yine Kürtleri ve Amerika'yı suçlamıştı. Tunus Dışişleri Bakanı ile birlikte bir basın toplantısı yaptı Lavrov. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de yarı bir Kürt devleti kurdu ve şimdi oradan petrol kaçakçılığı, tahıl kaçakçılığı yapıyor dedi. Yarı bir devlet kurmuş dedi. Ve buradan da Suriye'nin tahılını, petrolünü çalıyor, kaçakçılık yapıyor dedi. Kürtlere yine hedef gösterdi tabii ki.
Lavrov aynı konuşmasında Filistinlerin de bir bağımsız devlet olması gerektiğini söyledi. Filistinler için bir bağımsız devlet isteyen Lavrov başından beri Rusya, Kürtlerin Suriye'de bir statü, bir özel statü, bir öz yönetim statüsü sahibi olmasına bile tahammül etmiyor. Aynı şekilde Rusya'nın Suriye'de, Libya'da, Afrika'da, işgal ettiği Ukrayna'da çalıp çırptıklarından, yaptığı yağmalardan, işte Kırım'da yaptıklarından söz etmiyor. Yani Rus siyasetçiler, Kürtler söz konusu olduğu zaman aynaya bakma gereği bile hissetmiyorlar. Kendi çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar. Çünkü kendi çıkarları Türkiye ile İran'la birlikte Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarılmasını ve özerk yönetimin darbelenmesini gerektiriyor. O nedenle her dönem, her fırsatta bunu dile getiriyorlar. Lavrov zaten Amerika'yı suçladığı, Kürtlere hedef gösterdiği dünkü konuşmasında Astana sürecine yine bir atıfta bulundu. Rusya, İran ve Türkiye birlikte bu sorunla mücadele etmeye devam ediyorlar dedi. Dolayısıyla Rusya'nın cephesinden Kürtlere dönük tehditlerde, Kürtlere dönük olumsuz yaklaşımlardan herhangi bir değişiklik gözlenmiyor. Kaç gün önce yine Şam rejimine bağlı milisler Deir Zor'da Ziban kasabasına bir baskın yapmışlardı. Çatışmalar olmuştu. Daha sonra SDG oraya müdahale etti. <coughs> Özür dilerim, Şam rejimi güçlerini tekrar bölgeden çıkardı. Öyle anlaşılıyor ki, tabii Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da demişti, bu daha bir başlangıçtır demişti. Arkası gelecek, işte arkası birkaç gün önce geldi. SDG yine kontrolü ele geçirdi. Yine Şam rejimine bağlı güçleri, paramiliter çeteleri bölgeden tasfiye etti. Fakat öyle anlaşılıyor ki huzursuzluk için bir altyapı hazırlanmış. Zaman zaman bazı güçler devreye sokuluyor. Rojava'daki istikrarı ve güvenliği tehdit edici plan devrede devam ediyor. Mazlum Kobani geçenlerde bir açıklama yapmıştı Arap medyasına. Türkiye'nin, İran'ın ve Suriye'nin koordineli bir biçimde hareket ettiği bu saldırıları boşa çıkardık demişti. Ancak tehdit de devam ediyor açıklamasında bulunmuştu. Dolayısıyla gelişmeler Kürt siyasetçilerin de öngördüğü şekilde Türkiye, İran, Suriye arkalarındaki Rusya denklemiyle Kürtlere dönük çatışmalar devam ediyor. Bugün de zaten Tiltemir'de yine rejime bağlı güçler IŞİD karşıtı koalisyonun önünü kestiler. Amerikan askerlerinin geçişine izin vermediler. Amerikan askerleri de bir çatışmaya neden olmamak için rotalarını değiştirdiler. Böyle de bir durum yaşanıyor Suriye'de. Bunun ne tür bir sonucu olacak şimdiden kestirmek mümkün değil. Ancak hem Deir Zor bölgesinden, yani Rojava'nın güneyinden o çetelerle bir işbirliği halinde özerk yönetime dönük, SDG'ye dönük faaliyetler devam edecek gibi görünüyor. Hem de Fırat'ın batısında İdlib'den Tel Rifat'a doğru dayanan ve şimdi Menbiç'e doğru harekete geçen, orada Türkiye'nin gözden çıkardığı artık Suriyeli cihadist çeteleri tasfiye eden, onlara karşı sert bir biçimde müdahale eden El Nusra HTŞ de ağır ağır bu taraftan Kürtlere doğru geliyor. Yani Kürtler iki kıskanç arasına alınmak isteniyor. Rojava'ya dönük tehdit hem güneyden hem batıdan giderek yükseliyor. Şimdi böyle bir dönemde Türkiye'nin saldırıları da artıyor. Türkiye bugün Kandil'e bir hava saldırısı düzenledi. Kandil'de bir köy bombalandı. Köyde 55 yaşındaki bir Kürt kadın Esti Muhammed hayatını kaybetti. Türkiye'nin saldırılarının süreceği de anlaşılıyor. Türkiye geçenlerde de Milli Savunma Bakanlığı'nın ağzından en yüksek derecede Bafıl Talabani'yi tehdit etmişti. Bafıl Talabani'yi birçok kez ikaz ettik. PKK'den uzak dur, PKK ile ilişkilerini kes dedik. Gözümüz üzerinizdedir, takip ediyoruz dedik. Ama işte ikazlarımız işe yaramadı. O yüzden vurduk diyor aslında. Açıklamanın özü bu. Ve röportajın genelini okuduğun zaman çıkan sonuç şu: Bafıl Talabani'ye gel ya teslim olursun, diz çökersin, Türkiye'nin şartlarını kabul edersin, ya seni vurmaya devam ederiz mesajını veriyor. Bafıl Talabani'nin bu mesajı nasıl karşılayacağını kongreden sonra göreceğiz. Ama Mele Bahtiyar'ın dünkü açıklamasında bir dipnot olarak vardı. Önemliydi. Bafıl Talabani bana Ankara'ya gideceğini söyledi. Ankara'dan davet aldığını söyledi dedi. Ama bu davet Erbet havaalanına, Süleymaniye'deki havaalanına yapılan saldırıdan önceymiş. Saldırıyla beraber bir durum değişti. Bundan sonra ne olur? Bafıl Talabani Ankara'ya gider? Pek sanmıyorum. Bafıl Talabani Ankara'ya direnir mi? İşte orası da kongreden sonra yaşanacak pratik gelişmelere bağlı ama Türkiye'nin YNK üzerindeki baskısı, tehdidi, askeri tehdidi giderek artacağı benziyor. Türkiye Savunma Bakanı'nın açıklamaları bunu açıkça gösteriyor. Durum böyle. Gündemde bu tür gelişmeler var. Kuzeyde de, Türkiye'de de Yeşil Sol Parti'nin kongre hazırlıkları var. 15 Ekim'de kongreye gidiyor. Dünyanın çeşitli ülkelerinden 400'e yakın insanı da davet etmişler. Partinin ismiyle ilgili tartışmalar da var. İsminin Demokratik Halklar Partisi olacağı söyleniyor. Görülebildiği kadarıyla seçimlerden sonra bir tartışma süreci başlamıştı. Yeşil Sol Parti'de, HDP'de halk toplantıları yapmış, bir takım değerlendirmelerde bulunmuştu ama çok şeyin değişmeyeceği anlaşılıyor. Önümüzde de bir yerel seçim var. Yerel seçimlere doğru yeni gelişmeler olabilir mi? Onu kestirmek çok zor ama söyleyeceğim şudur. Kürt Hareketi bu gidişi değiştirmek konusunda bir yetenek, bir irade ortaya koymak istemiyor. Öyle anlaşılıyor ya da bu konjonktürde bunu uygun görmüyor. Dolayısıyla Kaldığı yerden devam ediyor. Legal Kürt Demokratik Hareketi'nin misyonu da, yapısı da, siyaseti de, tarzı da çok şey değişmeden bir süre daha böyle gideceği anlaşılıyor. Bakalım artık nereye kadar gidecekse. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.